Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi şirketlerinden Baykar, İtalyan havacılık devi Piaggio Aerospace'i satın alarak Avrupa pazarındaki etkisini güçlendirmeye yönelik stratejik bir adım attı. Bu satın almanın ardından Baykar'ın Piaggio fabrikasında yeni bir üretim hattı oluşturmak için kırk milyon avroluk bir yatırım yapacağı biliniyor. Bu hamle, Türk havacılık sanayisinin küresel ölçekteki başarısını bir kez daha gözler önüne sererken, Baykar ile İtalya'nın savunma sanayi liderlerinden Leonardo arasında başlayan görüşmeler, iki ülke arasında yeni savunma ve havacılık projelerinin kapısını aralıyor. Baykar'ın Piaggio yatırımı, yalnızca üretim kapasitesini artırmakla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda Avrupa'daki stratejik varlığını pekiştirerek Türk teknolojisinin İtalya üzerinden kıtaya yayılmasını sağlıyor. yüz kırk yıllık köklü bir geçmişe sahip Piaggio Aerospace'i bünyesine katılması, Baykar'a hem teknolojik birikim hem de üretim altyapısı açısından önemli avantajlar sunuyor. Baykar'ın bu tesiste yeni üretim hatları kurma planı, Türk insansız hava aracı teknolojisinin Avrupa pazarındaki talebi karşılamaya yönelik ciddi bir vizyonu yansıtıyor. İtalya'nın ihtiyaç duyduğu yüzlerce insansız hava aracının önemli bir bölümünün Baykar tarafından üretilen sistemlerle karşılanması bekleniyor. Bu gelişmelerin hemen ardından Baykar ve Leonardo arasında başlayan görüşmeler, potansiyel bir işbirliğinin temellerini atmış durumda. İtalyan savunma devi Leonardo'nun elektronik sistemler ve optik teknolojilerdeki uzmanlığı, Baykar'ın İHA tasarımı ve Piaggio ile birlikte geliştirilebilecek motor teknolojileriyle birleştiğinde, daha ileri seviye hava araçlarının ortaya çıkması mümkün görünüyor. Uzmanlar, bu ortaklığın Türk İHA'larının teknolojik yetkinliklerini artırarak global pazarda rekabet avantajı sağlayabileceğini belirtiyor. Görüşmelerde masaya yatırılan fikirler, işbirliğinin geniş kapsamlı olabileceğini işaret ediyor. İtalyan Hava Kuvvetleri için Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar T B üç gibi Türk İHA'larının temini, bu araçların İtalya'da üretiminin gerçekleştirilmesi ve hatta Kızılelma'nın F otuz beş ile Eurofighter gibi modern savaş uçaklarının uçuş arkadaşı olarak konumlandırılması gibi projeler gündemde. Özellikle Kızılelma'nın, insansız bir muharip hava aracı olarak F otuz beş ve Eurofighter gibi platformlarla entegre çalışabilmesi, NATO ülkeleri için yenilikçi bir savunma çözümü sunabilir. Bu tür bir işbirliği, İtalya'nın hava savunma kapasitesini artırırken Türkiye'nin İHA teknolojisindeki liderliğini Avrupa'ya taşıyabilir. Baykar'ın Piaggio yatırımı ve Leonardo ile olası ortaklığı, Türkiye ve İtalya arasında savunma sanayisi alanında daha geniş bir teknolojik ve endüstriyel işbirliğinin habercisi olarak değerlendiriliyor. Bu ortaklık, Avrupa'nın insansız hava aracı kapasitesini güçlendirme potansiyeline sahipken, Baykar'ın Avrupa'daki üretim varlığı sayesinde NATO ve A B ülkelerinin Türk teknolojisine erişimi kolaylaşabilir. Ayrıca, Piaggio'nun F otuz beş motorları için parça üretimi geçmişi, Türkiye'nin dolaylı yoldan bu programa yeniden dahil olabileceği yorumlarını da beraberinde getiriyor. Baykar'ın bu stratejik hamleleri, Türk savunma sanayisinin yalnızca İHA ihracatındaki liderliğini değil, aynı zamanda uluslararası işbirlikleriyle daha karmaşık projelere yönelme kapasitesini ortaya koyuyor.
Leonardo ile kurulacak bir ortaklık, hem Türkiye hem de İtalya için ekonomik ve askeri açıdan önemli fırsatlar yaratabilir. Bu işbirliğinin sonuçları, Avrupa havacılık pazarında dengeleri değiştirebilecek nitelikte olup, Türk teknolojisinin küresel ölçekteki etkisini bir kez daha kanıtlayabilir. Önümüzdeki dönemde bu görüşmelerin nasıl bir yol haritasına dönüşeceği, savunma sanayisi çevreleri tarafından yakından takip edilecek.